Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Mira yine parkta. Bugün son gün. üç haftalık evet kapanmadan dolayı Mira bugün yine parklara geldi. Burada hayvanlar ve çizgi film karakterlerinden kaydıraklar, salıncaklar var.
Telefonu elinde tutuyorsun.
Mira filin karnından çıkıyor. Merhaba de arkadaşlara Mira.
Merhaba.
<laughs>
Bakın kangurunun yanında bir tane pisicik var.
Hı?
Bir tarafta.
Evet.
Çok sevimli. Şu tarafa durun arkadaşlar.
Bugün ne yapıyorsun Mira?
Valla başın parkına geldik. Valla parktan saat iki olduğu zaman parktan çıkacağız ve gideceğiz. Valla başın içine.
Evet, Varlıbaş Alışveriş Merkezi. ikiden önce çocukları almadıkları için biz de buradaki parkta biraz oyalanalım dedik.
File bakın.
Kocaman bir fil var burada. Mavi gözlü.
Polis.
Polis ya. <laughs> Şu an sokakta ya- gezmek yasak.
Ama bütün çocuklar dışarı çıkmış.
Evet. Şimdi zürafaya geliyor.
Siz uçta durun arkadaşlar.
Kocaman bir zürafa.
Siz uçta durun arkadaşlar. Ben siz ben kayacağım. Bakın zürafanın sırtındayım.
<laughs>
Geliyorum.
Çok yüksek.
Ama ben korkmuyorum. Çok hızlı kaydırıyor.
Evet.
Şu balıktan da
Orada da bir Temel Reis var. Temel Reis'i görmüşsünüzdür. Bir kanguru. Bu balığın ağzından biri kaçtı.
<laughs> Dur, ben kaçtım.
Mira, balık seni yutmuş muydu yoksa?
Tekrar.
Olamaz. Mira'yı balık yuttu. Ne yapacağız?
<laughs>
Ee, kustu. Kustu onu şimdi. Midesi seni hazmedemedi.
Anne, buradan çıkayım ki sanki beni gerçekten yutmuş gibi olsun.
<laughs> Eyvah! Balık Mira'yı yutuyor ve yuttu. Aa, geri gönderdi. Senin tadını beğenmedi. Ama yine yutuyor.
Aa, geri gönderdi. <laughs> Bu kim Mira?
Gel oradan.
Keloğlan. Biraz şişman bir Keloğlan yapmışlar.
Çekil oradan. Desene. Balık Mira'yı geri gönderdi diye. Bırak. Yok. Bırak beni.
Hayır, dokunmak yok. Birbirinize dokunmak yok.
Ya beni. <laughs> Desene. Bir arkadaş yutuyor, bir Mira yutuyor. Desene.
Evet, Mira'yı yuttu ve geri gönderdi galiba biraz. Tadını beğenmedi. Olamaz. Kaç tane Mira var bu balığın midesinde? Evet arkadaşlar, biz şimdi Barlabaş'ın içine girip oradaki oyun alanını açıksa orada da oynamayı düşünüyoruz. Eğer açıksa orada görüşürüz. Açık değilse şimdilik veda edelim.
Şimdi hayır, şimdi tekrar Mira balığın ağzına tırmanıyor da öyle.
Evet, Mira takıldı. <laughs>
Öyle.
Mira balığın ağzına girmek için uğraşıyor. Evet ama Mira, balık onu kabul etmek istemiyor. Ama yine Mira girmek istiyor.
Hayır, terliklerimden, terliklerimden kayıyorum.
<laughs> Hayır, istemiyor seni. Kusacak seni yine. Aa, işte kustu. <laughs>
Ay, yere düştüm.
Çık oradan arkadaş kaysın.
Bak, çıkıyorum buraya. Bay bay. Bay bay. Bir, so bir sonraki Varlıbaş videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın. Mira, arkandayım. <laughs>
Sen tekrar mı videoya başladın?
Evet, sallanırken de çekeyim istedim seni.
Dur bir de şu bana tekrardan gideyim.
He?
Böyle ara ara videolar çekin.
Ağrıdı bacaklarım. Yatsam mı acaba?
Ne oldu?
Bu yatıl, yatılabiliyor.
Ne?
Yatılabiliyor. Yatsam mı acaba? Bacaklarım ağrıdı. Burada bir sürü oyuncaklar var. Gelmiş, almışlar evden topuğa gelmişler, burada oynuyorlar. Burada bir sürü oyuncak var.
<laughs> Mira hala sallanıyordu. Hiç bitmek bilmiyordu sallanması. Mira ne zaman sallanmayı bırakmayı düşünüyorsun?
Anne beni düşür. Düşür beni.
Düşüreyim mi seni? Tamam.
Hayır hayır şöyle. Hop hop hop. Böyle yap. Anne ama.
Keloğlan'ın kolu koptu. Yazık bu Keloğlan'a. Yazık, kolları ağrıdı seni taşımaktan.
Baksana kolu kararmış.
Evet. Morarmış. Kolları morarmış resmen.
Anne.
Hadi artık gidelim.
Neden?
Biri beni kurtarsın.
Anne hadi ya böyle.
Hadi Varlıbaş açılmak üzere. Gidelim bakalım açık mı oradaki oyun alanı?
Ama on tur daha yapalım böyle.
On mu? Ne ne ne?
Böyle. On. Böyle ama çok eğlenceli.
Çarpacak şuraya. Eyvah. <laughs> İn artık kollarımdan. Bıktım usandım.
Hayır. <laughs>
Kollarım koptu seni taşımaktan.
Hayır. Anne.
İn dedim, kel oğlanım ben, kel toraş oğlanım ama kollarım koptu.
<laughs> Bir saçım bile yok mu? Gel oğlan.
Hayır, kel oğlanım ben.
Gel oğlan, Hadi biraz daha salla beni geliyorlar.
İn artık. Kollarımda derman kalmadı.
Biraz daha salla beni.
İn yoksa atacağım seni kollarımdan. Evet arkadaşlar, size veda edip Mira'yla da Keloğlan'ı da ayırmaya çalışacağım şimdi. Birazcık bunun için biraz güç toplayıp.
Bye bye.
Evet, uyuyup kaldı. Uyuyup kaldı sonunda. Şimdi onu oradan kolaylıkla sökebilirim. Salıncaktan sökebilirim artık onu kolaylıkla. Hoşçakalın. Hah, çıktı.
Sana bir şey göstereceğim. Kaydırakta.
Hayır artık. Veda ediyoruz. Hoşçakalın.